Havaların çok sıcak olması ve balıkçıların teknelerini temizleyebilmek için sularının olmaması balıkçılara zor anlar yaşatıyor.
Tamam abi. Nasıl işte bak gördünüz mü? Ne güzel oldu.
Balıkçılar motorlu taşıtların her yıl fenni muayeneleri yapılıyorsa balık teknelerinin de her yıl balık sezonunda denize çıkıp avlanabilmeleri için denize elverişlilik belgesi almaları gerektiğini söylediler. Ancak balıkçı teknelerinin bulunduğu kordonda su hattının olmasına rağmen suların açık olmaması balıkçıları zor durumda bırakıyor. Suyun olmaması balıkçıların teknelerine de bakım yapmamalarına neden oluyor. Balıkçılar Kooperatifi Başkanı Mehmet Özkurnaz balıkçılara su ihtiyaçlarını giderebilmek için su tanker göndermiş. Ancak bu su tankeri de yeterli gelmiyor. Balıkçılar su içmek ve diğer kişisel ihtiyaçlar için tanker suyunun hijyenik olmadığını ifade ediyorlar. Sabah erken saatlerinde teknelerinin bakımını yapmak ve balık avlanma sezonuna hazır olabilmek için çalışmalarını sürdürürken yaşadıkları su probleminin yetkililer tarafından çözülmesini bekliyorlar. Balıkçılardan Tevfik Güvenç ve Mahmut Serim su olmaması nedeniyle zor durumda olduklarını belirterek şunları söyledi.
Sadece teknelerimizin çektiğinde altı çok kirli. Bu teknelerin altını yıkıyor, yıkıyoruz. Teknelerin içine teknelerin içine o çamurlu sudan koyamıyoruz.
Arkasında hiç tekneleri değil.
Bu suyla, kompresörle midyaları yıkıyoruz. Temizliyoruz altını. Ama bize bir de burada çalışırken hava çok sıcak. Terliyoruz, elimizi yüzümüzü yıkayıp su kullanmak istiyoruz. O da çok önemli. Onun için yani belediye başkanımızın da artık işi uzatmayıp bir an evvel biz müracaatımızı yaptık. Suyu vermesini şahsından rica ediyoruz.
Şikayetçi diyebileceğim bir şey yok ama yani bizim burada daha önceden yapmış olduğumuz bizim bir e, suyumuz vardı, elektriğimiz vardı, bir şeylerimiz vardı ama bir herhalde prosedür anlaşmazlığı gerek, gereğinle yani burada bunlar kesildi. Kesilince biz tabii elektrik bir şekilde temin edildi arkadaşlar. Herhalde bir kooperatifçilik durumu var herhalde. Onlar elektriği temin ettiler ama yalnız bize suyu temin edemediler şu anda da. Yalnız onu da herhalde belediyenin yani bu şu şöyle bir insanlık yaşamının içinde su gerekiyor. Evet. Ne yapmamız lazım? İçmemiz lazım. Gerekiyor, içiyoruz yani paramız da yok. Yani biz balıkçıyız, balıkçılık olmuyor.